Receb'in 15. günü işraktan sonra burada duası da var. Ancak ben size bu hususta duayı ezberletemem şimdi burada. Receb-i Şerif kitabının 233'te tarifi var, 234'te duası var. Yani çok önemli çünkü o gün bana oruçla, namazla ve sadakayla takarrupta bulunsa diyor. Bir de namusunu korursa zikir yapar. Zikir zaten her şey zikir. Sabah namazı kılsa bile zikir yapıyor zaten. Bu namaz dergide Lale Gül'de duası peşine var. 75. sayfada zikrediliyor. Nasıldır bu namaz? Efendim 50 rekat kılıyor. 25 selamla. 2 rekatta bir selam veriyor. 25 selam. Her rekatta Fatiha'dan sonra ne okuyor? Bir kulü Allah, bir felek, bir nas. Bir kulü Allah, bir felek, bir nas. Başka yok. Ama 50 rekat ama. Daha namazı bitirince secdeye kapanıyor, şu duayı okuyor. Ama bunu secdede ezbere bilmek lazım. Ya yanından biri okur, sen secdede onu tekrar edersin. Öyle birini bulabilsen. Değilse secdeni yaparsın, Sübhane Rabbel Alâ'ları zikredersin, oturursun. Ne yapalım artık? Oturunca okursun. Yüzüne bakaraktan. Dua Receb-i Şerif Risalesi sayfa 234'te, dergide sayfa 75'te. Bu ayın dersi, Şubat dergisinden konuşuyorum. Allahümme leke sallaytu ve leke secettu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Böyle başlıyor. Çok muazzam bir duadır. Çok muazzam.